Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli protokol ve misafirler, aziz gençlerimiz, değerli Türkmen milletinin kıymetli evlatları, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle sizleri en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Bu anlamlı günün azim, zafer ve milletimizin geleceği için bir ilham kaynağı olmasını temenni ediyorum. Gençler bir milletin en büyük gücü ve geleceğinin teminatıdır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı çalışkanlık, spor sevgisi ve vatanseverlik ruhunu yaşatmanın onurunu taşıyoruz. Irak Türkmenleri olarak gençlerimizin enerjisi, bilgisi ve azmiyle ülkemizi daha ileriye taşıyacağımıza inancım tamdır. Bu vesileyle sporun birleştirici gücüne inanarak gençlerimizin barış, kardeşlik ve dayanışma içinde yaşayacağına bir gelecek diliyorum. on dokuz Mayıs umudun, direnişin ve yeniden doğuşun simgesidir. Bu ruhla Türkmen gençliğin hak ettiği başarıları elde edeceğine yürekten inanıyorum. Nice on dokuz Mayıs'lara geleceğimizin coşkusu ve Kerkük'ümüzün huzuruyla ulaşmak temenniyle dileğiyle ümit ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Saygıdeğer misafirler, değerli katılımcılar, sevgili spor severler ve gençler. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nın bu anlamlı gününde Türkmen Spor Kulübü adına hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum.
Gençliğin enerjisini ve sporun birleştirici gücünü kutladığımız bu özel günde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sevgili gençler, geleceğimizin teminatısınız. Spor ise sadece bir yarışma değil, aynı zamanda barışın, sağlığın ve kardeşliğin evrensel dilidir. Kerkük'ün bu renkli ve kardeşçe mozaiğinde sporun bizi birleştiren gücüne inanıyoruz. Türkmen Spor Kulübü olarak kuruluşumuzdan bu yana fair play ruhu ile hareket eden, kültürüne bağlı ve spor ahlakı yüksek nesil yetiştirmek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Sizleri desteğiyle yolumuza devam edeceğiz. Bu vesileyle tüm gençlerimiz ve spor camiamızı birlikte ve dayanışma içinde olmaya Kerkük'ün adını tüm spor arenalarında gururla temsil etmeye devam ediyoruz. Nice on dokuz Mayıs'lar birlikte spor ve kardeşlik duygularıyla mutluluk diliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.